Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir evcilikle karşınızdayız.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Yeni bir evcilikle karşınızdayız. Şimdi bunlar sürücümüz burada arabayı sürüyor. Şeye gidiyoruz, okula gidiyorlar bunlar. Dur eve git. Arkadaşlar ev, evden okula gidiyorlar. İki eve gidiyorlar. Ve birkaç karakterlerimiz var. Çünkü evden evden eve gidecekler. Eşya yani çocuklar geliyor arkadaşlar, içine içine gidiyor, sonra gidiyorlar okula. Geldik arkadaşlar, çocuklar birazdan. Arkadaşlar geldik. İki öğrenci tek gelmiş.
Dur, biz ne böyle yapmıyorum? Bunları öne koyalım.
Kız
Ön boş olmasın. Bunları böyle.
şöyle arkadaşlar. Bir tarafa zaten boş değil. Arkadaşlar başlıyor. Kemerlerinizi takın. Gidiyoruz okula.
Hadi çocuklar.
Gidiyorlar. Hadi kemerlerinizi taktınız. Ay, ben bir şey. Geldik. Bütün öğrenciler insin aşağı hadi. Arkadaşlar öğrenciler indikten sonra. Bütün çocuklar indi mi? Birazdan servis kalkacak.
Tamam, herkes inmiş tamam.
Herkes inmiş arkadaşlar. E madem herkes indi diye.
Biraz havalandıralım.
Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakayım bakayım bütün çocuklar.
Sanki burada bir kişi varmış.
Evet, sanki bakayım.
Yokmuş. Neyse biz yolculuğa çıkalım.
Ama yokmuş. Neyse biz yok. Hay hay dur. Çocuklar da yokken ben kendi şeyim gizli yerimden kendim. Ay bir cupcake bir de süt alayım. Bunları yerim yolda afi afiyetle. Ses. Arkadaşlar burada bir çocuk saklanıyormuş. Hmm, demek öyle. Gireceğim bunu bütün sınıf arkadaşlarıma soracağım. Sonra gireceğiz, bütün şeylerini alacağız.
Neyse gizliden çıkalım.
Görmeden. Çıkmış. O gireyim bari kendimi yerime. Heh, çık. Çıktım. Arkadaşlar bakalım nerede ne iş çeviriyorlarmış, çok merak ediyorum. Ay bunları bir içeyim bari, çocuklar daha gelmemişler. Hmm, epey bir güzelmiş tatları. Lan! <laughs>
Adamın başı gelmiş.
Arkadaşlar o üç cümleyi söylediğim için çok özür dilerim. Ama ilk defa öyle bir şey görüyorum. Ay dur bir tane dondurma alayım bari. Güzel gözüküyor. Hmm, çok güzel. Ay doyamıyorum ya.
Hepsini yeme lan.
Ay dur dur dur, çocuklar birazdan gelir. <gasps> Birazdan çocuklar gelecek. Yerine geçeyim. Ha. Arkadaşlar bütün çocuklar geldikten evet arkadaşlar. Çocuklar geldiniz, geldiniz mi? Hepinizi evinize götüreceğim. Haberiniz olsun. Servis kalkıyor. Evinize servis kalkıyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Şey var ya. Abi. Abi var ya, orada gizli yer var abi. Oraya ben buradayken abi orada şey yaptı. Ben burada saklanıyordum. Abi burada burada bir önde bir yer var ya. Orayı aç, içinde bir sürü abur cubur var. Abiye bir tuzak kuralım. Sonra o gitsin. Sonra biz tek kalalım ve hepsini yiyelim. Bitirelim sonra gidelim eve. Arkadaşlar sonra gidelim eve. Sonra biz eve gittiğimizde o artık kendi şeylerine baktığında artık
Söyle.
bence, bence söyle ki bir, bir gün burada yirmi dört saat çekelim. Hayır. Bunu sonra yaparım neyse.
Doldu.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle arabada yirmi dört saat gelebilir burada mesela. Ama ben burayı çok beğendim. Ama öyle öyle e, insan mesela benim arabam olsaydı şöyle içi öyle olsaydı güzel olurdu. İçinden yirmi dört saat çekebilirim otobüsten. yirmi dört saat çekiyoruz arkadaşlar. Çekebilirim çok net yani bildiğiniz. Neyse. Abi tuzak kuruyorlarmış arkadaşlar. Abiye bir ilaç yediriyorlarmış. İlaç da bu olsun bari. Şş. Sen bu niye? Şş, tatlım. Gel bakalım sen buraya. İyi deliyim bari. Al bakalım. Bunu götür abiye ver ki. Götür abiye ver. Abi yesin. Uy uyuyacak kalsın. Onu gözlerini kapat. Başka yere götür. Bunları yiyip bitirelim, tamam mı? Neyi? Burayı tamam. Abi bakın ben şimdi bir dondurma getirdim. Bunu yiyin. Çok güzel ha. Bakayım yiyeyim bakayım. Nasıl olmuş? Ay bu ne, karnıma bir şey oluyor. Ay. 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 Hmm. Yaptım. Bir dakika. Benim emziğim nerede? Neyse. Geldim. Yaptım. Hadi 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 gelin gelin. Bir gelsin bunu kaldırsın.
Hmm, biz bir bana, bir sana, bir sana. Biz yaptığımız için bunlar hepimiz, hepsini biz yiyeceğiz ha. Al sana bir kıydım, sana vereyim bir tane. Çık. Bunu ben yiyeceğim. Çünkü biz aldık. Siz almadınız. Ha bu arada size yetmiyor zaten. Hmm, çok güzel. Bu boş kapları da içine koyalım bari. Herkes boş kabısını içine koysun. Gel bakalım sen de boş kabını içine koy. Ha, çok komik olacak. Hadi. Hadi gidelim artık. Abi uyanacak birazdan. Hmm, kalktım galiba. Bu ne elimde geziyorum. Neyse çocuklar, bir uzun uykuya dalmışım. Hadi başlıyoruz. Git artık çocuklar, artık eve gitme vaktiniz birazdan gelir. Gidersiniz. İlk gideceğiz şeye. Pencereleri açalım bence. Arkadaşlar pencereleri açtığımda şöyle. Okula gideceğiz. Sonra okuldan geri geleceğiz. Çünkü çocuklar var orada. Aşağı. Ha yokmuş. Var mı? Yok. Yok yok diyorlar. Yokmuş. O zaman gideceğiz eve geri. Aa, geldik şimdi. Çocuklar artık boşaltın.
Evet.
Arkadaşlar bunlar gittikten Aa, çocuklar boşalttı. Bakayım bir gizli yerimdeki şey. Aa, bu ne ya? Her şeyi bitirmiş. Kesin o, o çocuk yapmıştı. <laughs> Neyse bunların öncünü sizden alacağım.
Hmm.
<laughs>
Siz bu bu bir bu otobüse gelin.
Eyvah abi kızdırdık. Bir dakika. Ya abicim ne oldu? Ne ağlıyorsunuz? Ay kızım sen tek kalmışsın hiç. Hmm. Benim evim başka yerde de. Neyse. Kızım acaba sen mi yaptın? Niye abi ben yaptım? He yok yok bir şey de değil. Hadi seni de götürürüm evine. Burada kızgınım.
Kesin o küçük veletler yapmıştır.
Neyse arkadaşlar. Biz artık videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.